Bam bam.
Merhaba arkadaşlar. Biz tatile gidiyoruz. Valizin içine neler koyduğumuzu size göstereceğiz.
Tatile gidiyor. Evet, tatile gidiyor.
Götüreyim bakayım. Aa Mustafa, bunu ben kaldıramıyorum ki.
Tatile gidiyoruz.
Evet ama bana yardım et. Bu çok ağır. Ben bunu taşıyamam. Bir yardım edin bakalım. Aşağıdan bir tut bakalım. Bir tut bakalım aşağıdan. Mustafa aşağıdan tekerleklerinden tut da taşıyalım, bir taşıyalım. Hadi.
Isındım.
Ay çok ağır bu.
Var mı?
Ege hadi yardım et. Hadi Ege, çok ağır bu.
Daddy. Daddy.
Ay.
Daddy. Aa, bu kolum koptu.
Ya niye bu kadar ağır bu ya, biliyor musun?
Kolum koptu.
Ay benim de kolum koptu. Acaba neden bu kadar ağır? Bakalım içine ne koyduk? Bir şey de daha doldurmadık.
Evet, bakalım.
Daha var tatile gitmemize.
Yok ya, bir şey yok. Hı?
Tık tık yap bakalım. Allah Allah, içinde biri yok ki. Niye tık tık yapıyoruz biz ona? Hadi açalım fermuarını bakalım. İçinde ne var?
Şimdi bir açalım.
Ay aç bakalım. Ay.
Kilitlenmiş. Bu da.
Kilitlenmiş mi?
Evet, kilitlenmiş. Ve bu kadar şey sen çıkarttın mı bunu?
Ben bir şey çıkartmadım içinden.
Bunu çıkarttın sen bunu. Hadi.
Bavulu çıkar, zar zor çıkar. Hadi açalım kapağı. Ne oldu, ne var orada? Niye kaçıyorsun öyle?
Abi.
Aa kaçtı. Kaçtı ne? Aa, aa! Ağlamaz. Cadı teyze var burada. Cadı teyze.
Lütfen tatil.
Cadı teyze git. Git. Cadı teyze git. Git cadı teyze. Git. Git, biz seni istemiyoruz.
Lütfen.
Valizden çıktım bir de.
Lütfen tatile gel.
Hayır, biz seni tatile getiremeyiz. Değil mi Ege? Tatile mi geleceksin bizle?
Evet.
Hayır, biz seni almıyoruz.
Olsun.
Olamaz.
Görüşürüz.
Nerede görüşeceğiz? Cadı teyze.